Arkadaşlar merhaba. Şimdi beşinci sınıfta tam gölge konusunu anlatmıştık. Şimdi tam gölge oluşumunun soru çözümüyle beraberiz. Şimdi bakalım birinci sorudan başlayalım. Bakalım ne demiştik tam gölgede? Demiştik ki gölge oluşabilmesi için opak cisim lazım demiştik. Bakalım birinci sorumuza. Diyor ki üzerine düşen, ışığı geçirmeyen ve gölge oluşturan maddelerdir. Nedir bu maddeler? Opak maddelerdir değil mi? O zaman bana neyi vermiş? Üzerine düşen, ışığı geçirmeyen, gölge oluşturan maddeler de derken bana opak maddenin tanımını vermiş. Buna göre yukarıda tanımlaması verilen madde hangisidir? O zaman ben şıklarda neyi arayacağım? Ben şıklarda opak maddeyi arayacağım değil mi? Opak maddeye bakıyorum. Cam opak mıdır? Hayır değildir. Sis opak mıdır? Hayır. Çünkü neden? Hava sisli olduğunda ben önümü net göremem ama nasıl görürüm? Yarı görürüm. O zaman yarı saydam mıdır sis? Yarı saydamdır değil mi? Bu da nedir? Saydam maddedir. Bulut opak mıdır? Hayır. Bulut da nedir? Yarı saydamdır. Çünkü neden? Güneş ışınları bulutlardan geçebilir. Peki kapı opak mıdır? Evet, kapı opak bir maddedir. O zaman cevabım Denizli oldu. Geldim ikinci soruya. Geldim ikinci soruya. Diyor ki yukarıda verilen malzemeleri kullanarak tam gölgeyi oluşturmaya çalışan Veli bu maddeleri nasıl bir şekilde sıralarsa tam gölge gözlemler. Şimdi ben nasıl sıralıyordum? Diyordum ki ışık kaynağımı buraya koyayım. Değil mi? Bu ne? Benim ışık kaynağım. Daha sonra neyi koyacaktım? Opak maddemi koyacaktım. Daha sonra ne gelecekti buraya? Benim perdem mi gelecekti? Yani opak madde, pardon ışık kaynağı, kaynağı, opak madde ve perde gelecek değil mi? Perde gelecek. O zaman ben bu sıralamayı arıyorum. Işık kaynağım birinci mi olacak? Işık kaynağım birinci. Baktım. A şıkkında ışık kaynağı var. B şıkkında ışık kaynağı. C şıkkında opak maddeyi vermiş. D'de de perdeyi vermiş. O zaman ben B ile D'yi, C ile D'yi eledim. Baktım. Daha sonra opak madde mi? Evet, opak madde. Daha sonra da perde olacak. O zaman cevabım Adana olacak. Geldim soru üçe.
Ahmet fen bilimleri dersinde tam gölge konusunu işledikten sonra evde bu konuyu denemek istemiştir. Ama bu deneyi yapması için birkaç malzeme gereklidir. Buna göre Ahmet'in tam gölge oluşturması için aşağıdaki malzemelerden hangilerini kullanmalıdır diyor. Bakalım hangilerini kullanabilir. Ahmet evde tam gölge oluşumu için neleri gerekli? Işık kaynağı gerekli mi Ahmet'e? Gerekli. Ben gerekli malzemeleri yazayım. Hatta şuraya yazalım. Gerekli malzemeler. Meler. Birincisi ışık kaynağı mı? Evet. Işık kaynağı kesinlikle. İkincisi opak madde mi? Evet. Üçüncüsü de bir perde mi? Bir perde. O zaman bakıyorum. Işık kaynağı saydam madde cam. Saydam madde ile cam olduğu zaman ben ne yapamam? Gölge oluşturamam. Saydam olmayan madde pil, gözlük. Tamam, opak maddem var ama pil, gözlük ne alaka? Işık kaynağı opak madde perde olabilir. Saydam madde perde cam. Hiçbiri olamaz. Cevabım Ceyhan oldu. Geldim bir başka soruya. Aşağıdaki ışık kaynaklarından hangisi doğal ışık kaynağı değildir? Doğal ışık kaynağı neydi? Bizim doğamızdan kaynaklı, kendiliğinden oluşan ışık kaynaklarıydı, değil mi? O zaman birinci şıkka baktım. Güneş doğal ışık kaynağı. Evet. Yıldızlar. Yıldızlar doğal ışık kaynağı mı? Evet. Ateş böceği. Ateş böceği doğal ışık kaynağı mı? Kesinlikle evet. Bu ne? Ampul. Doğal ışık kaynağı mı? Hayır. Cevabım Denizli oldu. Geldim bir başka soruya. Diyor ki yukarıda verilen bilgileri doğru ya da yanlış olarak ifade edersek seçeneklerden hangisi olur diyor. Bakıyorum. Işığı tam geçiren, net görüntü veren maddelere opak madde denir. Hayır, opak madde denmez. Saydam madde denir. Değil mi? Saydam madde. Çünkü nedir? Işığı tam geçiren ve net görüntü veren maddeler nedir? Saydam maddedir. O zaman bu ne oldu? Yanlış mı oldu? Evet. Tam gölge oluşumunu sağlamak için saydam maddeye ihtiyaç vardır diyor. Tam gölge oluşumunu sağlamak için saydam maddeye ihtiyaç vardır. Opak maddeye ihtiyaç yok mudur tam gölge oluşumunu sağlamak için? O zaman bu da ne oldu? Yanlış oldu. Cisimlerin saydamlığına bakılarak ışık geçirgenliği bilinebilir diyor. Cisimlerin saydamlığına bakarak ben ışığı geçirip geçirmediğini bulabilir miyim? Kesinlikle bulabilirim. O zaman bu da doğru oldu. Cevabım ne oldu? Yanlış, yanlış, doğru. Ceyhan.
Anlaştık mı? Bence anlaştık. on numarada anlaştık. Şimdi baktık. Başka bir soru. Diyor ki buna göre yukarıda verilen durum için yapılan yorumlardan hangisi doğrudur? Yukarıda bana ne vermiş? Bana bir ışık kaynağı vermiş, bir de opak madde vermiş, bir de perde vermiş. Demiş ki kardeşim ben burada gölgeyi oluşturdum. Diyor ki yukarıda ışık kaynağından çıkan ışık ışınları önünde bulunan opak maddeden geçemediği için perde üzerinde karanlık bir görüntü oluşmuştur diyor. Tamam, güzel. Işık kaynağından çıkan ışınlar saydam maddeye çarpak, çarparak perde üstüne düşseydi daha fazla karanlık bölge oluşurdu. Ne alaka? Ne alaka? Işık kaynağından çıkan ışınlar doğrusaldır. Evet, ışık kaynağından çıkan ışınlar doğrusaldır. Gördüğün gibi bak, geliyor buradan. Ne oluyor? Doğrusal geldiği için buradan geçemiyor opak cisimden. Perde üzerinde karanlık bölge oluşmasının sebebi ışık kaynağından çıkan ışığın az olmasıdır. Karanlık bölge oluşmasının sebebi az olmasından mı? Hayır, opak maddeden geçememesinden dolayı. O zaman bu da ne oldu? Yanlış oldu. Opak maddenin biraz daha geniş olması sonucu perde üzerinde daha küçük karanlık bölge oluşur. Hayır, biz ne dedik? Biz ne dedik? Hemen burada. Büyük cisimlerin, büyük cisimlerin büyük gölgeleri, gölgeleri, küçük cisimlerin, cisimlerin küçük gölgeleri oluşur dedik. Gölgeleri oluşur dedik. Değil mi? Burada diyor ki adam bana, opak maddenin biraz daha geniş olması sonucu perde üzerinde daha küçük bir karanlık bölge oluşur. Yanlış kardeşim, büyük cisimlerin büyük gölgesi oluşuyorsa küçük cisimlerin de küçük olur. O zaman daha geniş olsaydı daha büyük gölgesi oluşacaktı. O zaman cevabım ne oldu? beş oldu. Geldim bir başka soruya. Aynı doğru yanlış sorusu. Bakıyorum benim bilgilerimi sınıyor. Diyor ki yukarıda verilen bilgileri doğru ya da yanlış olarak ifade edersek seçeneklerden hangisi olur diyor. Saydam bir maddenin üzerinden geçen ışınlar gölgeyi oluşturur. Kardeşim bizim opak maddeye ihtiyacımız var. Gölge oluşumu için opak maddeye ihtiyacım var benim. Işık kaynağından opak maddeye yakınlığı ve uzaklığı perde üzerindeki gölgenin boyutunu değiştirebilir. Işık kaynağından opak maddeye, kaynağının opak maddeye yakınlığı ve uzaklığı perde üzerindeki gölgenin boyutunu değiştirebilir. Biz ne demiştik? Opak maddeyi ışık kaynağına yaklaştırıp opak maddeyi perde üzerine yaklaştırmak ya da ışık kaynağını opak maddeye, perdeyi opak maddeye yakınlaştırıp uzaklaştırmak gölgenin boyutunu neydi? Etkilerdi. O zaman bu ne olacak? Doğru olacak.
Opak cismin ışık kaynağına yaklaşması ya da perdeye yaklaşması gölgenin boyutunda bir değişikliğe uğratmaz. Kardeşim yukarıda ne dedim ben? Opak cismin ışık kaynağına yaklaşması ya da perdeye uzaklaşması, yakınlaşması gölgenin boyutunu değiştirir demedim mi? Değiştirir dedim. E burada diyor ki bir değişikliğe uğratmaz diyor. O zaman cevabım ne oldu? Yanlış, doğru, yanlış. Cevabım B şıkkı oldu. Anlaştık. Okeyiz. Geçtik. Diyor ki Mert elindeki cisimleri güneşe tutarak sınıflandırmıştır. Bu cisimleri şöyle tanımlamış Mert. A cismi hiç ışık yok. O zaman hiç ışık yoksa bu ne olacak? Opak mı? B cismi az ışık var. Yarı saydam mı? Yarı saydam oldu. C şıkkı çok ışık var. O zaman bu da ne oldu? Saydam mı oldu? Saydam oldu. Diyor ki buna göre Mert'in sınıflandırmış olduğu cisimlerin sahip olduğu saydamlıkları nasıl belirtir? Bakalım. Yazdık mı? A, A hiç ışık yok. O zaman opak. B yarı saydam. C'de ne oldu? Saydam oldu. Bakıyorum. A cismi saydam olmayanları kaldı. Diğerler ne oldu? Elendi. B cismi yarı saydam mı? Yarı saydam. C saydam. O zaman cevabım C şıkkı oldu. Geldim bir başka soruya. Yorulduk ama devam. Şekildeki deneyde karanlık ortamda porselen vazonun tam gölgesi perdeye yansımaktadır diyor. Tam gölgenin büyüklüğünü arttırmak için aşağıdakilerden hangisi tek başına yapılmalıdır? Şimdi bakıyorum. Biz ne demiştik? Opak cismin yerinin değişikliği ya da ışık kaynağının yerinin değişikliği ya da perdenin yerinin değişikliği gölge boyuna hepsi etkiliyordu. Diyor ki bana vazoyu fenere yaklaştırmak. Tamam, vazoyu aldım. Ne yaptım? Fenere yaklaştırdım. Fenere yaklaştırınca benim vazom nasıl? Bak bu kadar. Benim burada vazom oldu. O zaman ne olacak? Gölge boyu ne oldu? Büyüdü mü? Büyüdü. Ne oldu? Büyüdü. O zaman benim aradığım ne zaten? Büyüklüğünü arttırmak. Birincisini alabilirim. Vazoyu perdeye yaklaştırmak. Benim cismim nerede? Burada mı? Bu kadar. O zaman buraya aldım ben. Ne oldu? Işık kaynağından geldi, geldi. Ne oldu bu sefer? Küçüldü mü? Pardon. Küçüldü mü? Küçüldü değil mi? O zaman ne olacak? Küçüldü diyor. Ben, ben neyi arıyordum? Büyüklüğünü. O zaman bunu alamam. Perdeyi vazodan uzaklaştırmak diyor bak şimdi. Perde burada, değil mi? Perdeyi ben buraya aldım. Perdeyi buraya aldım. Aldım perde. Geldi, geldi. Büyüdü mü? Daha çok büyüdü değil mi? Gölge boyum ne oldu? Daha çok büyüdü. O zaman bunu da alabilir miyim? Alabilirim. O zaman cevabım ne oldu? bir ve üç oldu.
Tamamdır. Tam gölge meydana getirebilmek için herhangi bir ışık kaynağının önüne aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi hangisini getiriyorum? Bakacağım. Diyor ki pencere camı. Ben gölge oluşturabilmek için neyi arıyorum? Opak madde arıyorum. Pencere camı opak madde midir? Pencere camı opak madde değildir. Pencere camı saydam maddedir. Değil mi? İnsan vücudu opak mıdır? Opaktır. Nasıl opaktır? Bak kapattım elimi. Görüyor musun? Kapatıyorum bak, görüyor musun? Hayır. Çünkü neden? Elim opak. Futbol topu opak mıdır? Opaktır değil mi futbol topu da? O zaman cevabım ne oldu? iki ve üç oldu. Arkadaşlar tam gölge konusuyla alakalı soru çözümü videomuzu bitirdik. İzlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.